Evet, hepinize merhabalar sayın dostlarım, sayın yoldaşlarım, <clears throat> sayın kardeşlerim. Evet, ne haber, nasılsınız? Evet, ben de iyiyim, teşekkürler. Bu böyle hal hatır sormalı bir başlangıçtan sonra gelelim konumuza. Evet, bugün gördüğünüz gibi diyeceksiniz ki bu Mustang ne? Bu Mustang ne böyle, nereden geldi falan. Evet, bunu soruyu büyük ihtimalle bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlarımız soracaktır. Haberi geçiyor. Araba çıkmış. Evet, bir önceki videomda söz verdiğim gibi biz bu videomuz bu Mustang'le olacaktı. Bir önceki videomuzda ahırda tek başına kalmış bir Mustang'imize gün yüzü gösterdik. Evet, şöyle Mustang'imizi göstereyim. Gayet fıstık gibi Mustang. Tabi bunu oyunun kendisi modifiye etti. Bir de boyadı güzel bir şekilde. Yani güzel bir şekilde boyadı. Ben kırmızı yaptım. Normalde bunun orijinal olduğunu siz de eğer oynayıp bakarsanız bu turuncu oluyor. Evet, başlayalım konumuza. Bugün konumuz. Bugün şöyle bir yarış yapacağız. Yarış. Şöyle. Hadi be. Ve şöyle tam köprünün ortasındaki orman inişi yarışına gidelim. Giderken de Mustang'imizi bir test ederiz. Şöyle gayet güzel. Mor bir yarış. Evet. 6.8 kilometreymiş. Şu arkada da evimiz var. Tabii bildiğiniz gibi
In 200 meters, turn left.
çarpma kardeşim. Şimdi fıstık gibi sıfır Mustang'imizi çarpmayalım. Gerçi sıfır derken yani artık şey olmuş, emekli olmuş Mustang'imiz.
Turn left.
Evet. Acaba Mustang kaç basar? Hiç denememiştim. Tabii oyun Unutulmuş Araçlar serisinde herhangi bir ahırdan, genelde ahırda oluyorlar. Galiba hepsi ahırda.
In 400 meters, turn sharp right.
Bir Mustang, yani Mustang derken bir klasik araba aldığınız zaman şuradan şöyle dönebiliriz.
Turn sharp right.
Ah, dönemedik. Unutulmuş araçlardan herhangi bir araba alınca oyunun kendisi arabayı standart normal hale getiriyor. Tabii ben bunu ayrıca modifiye ettim. Bir de turuncuydu, kırmızıya boyadım böyle. Dedim ki kırmızı olsun, 3 kuruş pahalı olsun. Şöyle, yolda seninle yarışabilir miyiz? Bakayım.
Okay, champion, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Sen Aha. Bakalım kim yenecek.
In 100 meters, turn right.
Sen mi güç, sen bir büyüksün, ben mi? Ah. Böyle klasik yaşlı falan dersin ama ben seni geçerim ya. Yalnız şimdi arkama falan bakarken birine çarparsam o kadar büyük konuştuk, çok kötü olur yani.
In 400 meters, turn right.
Şöyle. Şuradan gidersek daha iyi. Yani gerçi zaten geçtik de. Valla fıstık gibi Mustang'i de hiç yoldan çıkarmak istemezdim ama. Geldik tabii ya. Şöyle gidebiliriz. Evet. Dur. Biz nereye gidiyorduk ya? Vallahi. Vallahi ya. Şuradan buraya gidiyorduk. Ben yolumuza devam edelim. Aslında çok uzaklaşmamışız zaten, iyi. Evet. Böylece video arasında da biriyle online bir şekilde hemen nasıl yarış yapabileceğinizi görmüş oldunuz. Vallahi canavar mısın be? Bir de yol hemen yanımızda. Sen bizi ta nereden dolaştırıyorsun?
Turn around when it is safe to do so.
Anam. Anam. Şehir bir anda çıktı ya. Ha, bizi dolaştırmasının sebebi buymuş galiba. Görmüş oldum. Ha dur. Şu sağdan yine gidebiliriz. Tabii. Buradan da bir şehir çıkmayacağız. Evet. Amcacığımızın, dayıcığımızın tarlasındaki ekinleri evet. Tünele çarptı. Tünelin duvarına çarptı. Yarışmıyor. Aa, ön kaportayı çizdik. Azıcık çiziği var. Biraz da tozlu. Bir şey oluyor. Çarpıyor. Araba satarken böyle burada arabaya yazıyorlar ki altına. Diyorlar azıcık çiziği var, biraz da tozlu diyorlar. Yani Tofaş'ın altına yazıyorlar bunu. Yani Tofaş'ın tozu mu olur? Evet. Değişenini yazmıyor. Neyse. Biz buradan bu konuya nasıl geldik bilmiyorum. Evet. Bu arada gelmiş.
You have arrived at your destination.
Enter. Bakalım. Tekli bir şekilde girelim. Orman inişinde. Hemen bakalım. Neyi öneriyorsun? Şimdi orman inişi büyük ihtimal yoldan yapacağız. Aslında bir M5 falan var. Şu Spider olabilir. Bu zaten bildiğiniz gibi her Forza Horizon 5 oyuncusuna verdiği Xbox'ın bedava bir Porsche. Gördüğünüz gibi üstünde de Xbox logoları falan var. Onu değiştiremiyorsunuz. Yani hep Xbox reklamını yapacağım diyor illa. Reklamı yaparım diyor. Evet. Oradan şu imleci sağa çekelim. Başlatalım bakalım. Bakalım kaçıncı olacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Aa, bizden bir tane daha var. Biz böyle eğlenirken adamlar uçmuş gitmiş ya. Şunlara bir yetişelim var. Birincinin kim olduğunu gösterelim ya. O Bugatti falan da var yarışta. Yarış ciddiye mi?
Hayır hayır. O az kalsın adama çarpıyordum var ya. Sıkıntı olur. Şöyle senin solundan geçebilir miyim? İzin verdim koçum, sağ ol. Bu araba biraz kayıyor. Dönüşlerde bu araba biraz kayıyor. Abo. Geri girelim, geri girelim. Vallahi girdim. Tamam. Bu çok yaklaştı. Arkadaki sarı Lotus çok yaklaştı. Abo, bunun dönüşlerinin hiç böyle olduğunu bilmiyorum ya. Gerçekten ileride de bayağı dönüş var. Bakalım ne yapacağız. Mustang evet. Ya böyle belki driftle çözebiliriz diyeceğim de. Drift tutturmakta severim. Abo. Çok gittik. Çok gittik. Bu kadar gitmesine izin veremem. Biraz daha geri, bir tık daha. Şuradan iyice yavaşlayacağız. İyice yavaşlamamız lazım. Şöyle. Aa, hadi. Hadi. Tamamdır. Tamamdır. Bu virajı hallettik bakalım. Şöyle adamların üstüne doğru gelirsem. Oo, yok yok. Dedim ki adama çarparak dönebilir miyim? Hiç olmadı. O zaman saçma sapan şeyler denemeyeceğiz. Normal bir şekilde dönmeye çalışacağız. Aa, aa. Evet, Lotus sonunda önümüze geçti. Aa, fişeğin yanından mı geçtik ya? Ya o kadarı da sahibi Microsoft be. O Bugatti geldi. Yani o kadarı da sayılmaz mı? Aa, yine mi? Ulan ya, harbi ya, harbi. <laughs> Yani bende de biraz sakatlık var. Evet, tamamdır. Çok çok geri gelmeden hallettik. Şimdi yol önümüz düz. Şunları sollamaya bak. Hadi ilk üçe gireyim bari ya. Lotus bak. Sen başıma çok bela oldun. Çık oradan. Çık. Anam. Hiç iyi olmadı ona çarpmam. Lan oğlum, ulan ya, ulan ulan. O kadar mı denk gelir? Adam soldan çıktı, önüme geldi. Dur, şu kamyonete çarpmamam lazım. Yarışın yarışına geri verdik. Hadi o birinciyiz, tamam. Dur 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 dur. Yok. Sondaki hareket hiç olmadı.
Yine olmadı. Belki şimdi yapabiliriz. Hayır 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 ya. Allah'ım ya Rabbim. Harbi yani. Heh. Ne oldu be? Allah Allah. Bu sefer de dumanı mı kaçırdık bak. Allah. Yani şimdi oldu. Havalı bir giriş yaptık şimdi. Evet. Birinci bitirdik evet. Tabi hile hurdayla birinci bitirmiş olduk. Evet. <laughs> Hile hurdayla tabi Bugatti'yi falan yendik. Ama bitirdik mi? Birinci olduk mu? Olduk yani, değil mi? Değil mi yani? <laughs> Evet, yüklen bakalım. Oo, bak. <laughs> Kral tacım geri kalan kombinimle hiç uymuyor ama. O, yeni Horizon macerası bölümü açıldı. Oo, evet, 127. seviye olduk. Oo, wheel spin'imiz var. Hazır videodayken açalım. Oo, eski kasa bir Chevrolet Corvette. Güzel. Yani güzel. Aha. Bizde şu an Mustang vardı değil mi? Bunun bir hız testini yapmadık ya. Buralarda bir... Aa. Bu mu? Allah Allah. Galiba en son şeyde olduğumuz için.
Hey, champion. I just got a notification.
Ah, bu ne be?
Ready to pick an adventure?
Macera seçme. Yok. Yok. Yok ablacığım. Şimdilik macera kalsın. Arkada bir adam. Bakalım. Şu Porsche ile de son bir yarışa gidelim. Girelim tabii. Evet. Adam karşı oyuncu kabul ederse.
Kaylee, that treasure chest, does it look like this?
Bu ne be? Allah Allah.
<laughs> That's the one. Enjoy it. I tried to explain to Horizon Finance about payment structures,
Ha. Şu an biz galiba hazine sandığı bulmuşuz. Valla yani hazine sandığı buldum, ben bile bilmiyorum şu an.
but they're already getting excited about where to hide a chest next season.
50.000 yani havadan 50.000 CR'miz geldi yani. Evet. Benim gibi böyle oynayarak havadan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl 390. Ha. Bakalım.
Okay, champion. You've just challenged a driver to a head-to-head.
Bakalım. Baş başa da yarışalım seninle. Lan. Yarışalım. Oo. Ama ayıp değil mi? Şike değil mi yani bu şey?
Turn around when it is safe to do so.
Ayıp değil mi yani?
In 200 meters, turn right.
Oh. Biz galiba yenileceğiz şöyle. Hile hurda yapmamız lazım. Adam yoldan gidiyor ama bizi geçecek gibi duruyor. Ha ulan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> benim gibi yenilebilir. Oo. Evet, gördüğünüz gibi benim gibi yenilebilirsiniz. Baş başa benim gibi yenilebilirsiniz. Evet, demek ki neymiş? Yoldan giderseniz yenebilirsiniz. Tabi bu her zaman geçerli değildir. Yani istisnalar kaideyi bozar. Evet arkadaşlar, 13 dakika olmuş. Videomuzda burada biz Mustang'la başladık. Spider'la bitirdik. Şöyle taralı alanda duralım. Şurada bir duramadım. Videoyu şurada bitireyim dedim. Evet. Gördüğünüz gibi benim gibi yarışlara katılarak veya sandık bularak havadan para kazanabilirsiniz. Evet. Burada videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.